Büyükler yaşlılığı 63 yaşında başlatırlar. Efendimiz'e toz kondurmazlar bu manada. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz Resulullah aleyhisselatü vesselam Darbek'e irtihal eylediğinde rivayetlerde sadece çene ile dudak arasında bir 15 tane, 15-16 tane beyazlıktan bahsederler. Sanki hiç yaşlılık uğramamıştır Efendimiz'e. Ama buna rağmen beni yaşlandırdı. Her insanın yaşlılık hikayesi vardır da, yani işte gençlik dönemi, orta yaş ya da ondan sonraki yaşlılık dönemi. Ama bazı hadiseler, olaylar vardır insanı yaşlandıran. Allah Teala evlat acısı vermesin. Bir anne baba için en acı olan anlardan biridir o. Bakarsınız bir anneyi bir babayı alabildiğine yaşlandırır. Ben bunu şöyle hissetmiştim. 29 yaşında babamın hastalığını doktor bana söylediğinde birden ben baba oldum. Babam da evlat oldu. Ondan gizlemem gerekiyordu. Birden büyüdüğümü hissettim. Böyle hadiseler olunca insan işte beni şu yaşlandırdı der. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de beni Hud suresi ve kardeşleri yaşlandırdı buyurur. Sebep olarak da emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayet-i kerimesini, Hud suresindeki ayet-i kerimeyi söylerler. Şimdi istikamet nedir ve bu niçin bu kadar önemlidir ki bir insanı yaşlandırır? Günahsız, Allah Teala ismet sıfatı vermiş peygamberlerine ama buna rağmen beni ihtiyarlattı demesi de Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini örnek alacak ümmetinin de istikamet üzere olması, çünkü onlar da istikamet üzere olsun buyuruyor. Öyle olunca da ümmeti adına hissettiği o ağırlık Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yaşlandırmış. O zaman biz müminlere de düşen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın keyfini getirecek, yarın mahşerde ben sizin çokluğunuzla övüneceğim derken evet belki çoğalmayla ifade edilir ama cehennemlik olan çoklukla övünmez ki Efendimiz. Evet. Dolayısıyla cennetlikle övünecektir. Onun için bu ümmeti Muhammed'den ne kadar çok cennete giren olursa Resul-i Ekrem Efendimiz de o kadar sevinir.